Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, Python'da Tkinter kütüphanesi ile beraber e, gridding, yani konumlama sistemlerinden biri olan gridding ile beraber e, yazıları konumlayacağız. Bir önceki videoda hatırlayacağınız gibi e, yine e, Tkinter kütüphanesini kullanmıştık. Tkinter kütüphanesi bir G U I arayüzü yapmaya yarıyor. Yine penceremizi tanımlayalım. T K şeklinde. Bir öncekinde hatırlayacağınız gibi e, yazı, pencere ve text içinde de mesela merhaba dünya yazı ve şeklinde yapmıştık hatırlayacağınız üzere. Ve şu şekilde bir e, karşımıza penceremiz çıkmıştı. Şimdi burada iki tane yazı olursa, örneğin buna da yazı iki diyelim. Merhaba. Merhaba Mars. Yine aynı şekilde yazı iki. Şimdi burada iki tane olduğu zaman gördüğünüz gibi ikisi de aşağı aşağı, yani birbirlerinin altında oldu. E, alt alta oldu. <laughs> Aşağı aşağı değil. E, alt alta olduklarını görüyoruz ama mesela biz bunları direkt merkeze konumlanmış şekilde görüyoruz. Yani ne kadar pencereyi genişletirsek genişletelim, yani sol üst köşede kalmalarını nasıl sağlayacağız? Ve burada birden fazla buton, label ya da işte başka widgetlar olduğu zaman bunları nasıl konumluyoruz? Şimdi buna bakacağız. Biz burada direkt pack'i kullanmıştık. Pack bildiğiniz gibi direkt uygun olduğu yere default değerlerle beraber atıyor. Şimdi burada bir de grid dediğimiz bir yapı var. Grid yapısında row ve column şeklinde, buna row sıfır, column'una da sıfır diyelim. Aynı şekilde bir tane de alta. Bunun column'u bir, row'u da aynı şekilde bir. Yazı ikinin. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman şunu görüyoruz. Biz bu pencereyi ne kadar genişletirsek genişletelim hep aynı noktadalar. İşte bunu da grid sistemle sağlayabiliyoruz. Burada da şuna dikkat etmemiz lazım. Row yani satır olarak e, bu sıfırıncı satırda sıfırdan başlıyor. İlki sıfır. E, yazı dediğimiz değişken yani merhaba dünya. Yazı iki dediğimiz yani merhaba Mars olan değişken de e, ikinci satırda ikinci sütunda. Tabi bu sütunlar şu şekilde izafi olarak çalışıyor. Yani göreceli olarak çalışıyor. Buraya sekiz yazarsak mesela yine aynı yerde olduğunu görüyoruz. Çünkü arada o sütunların yerini alacak başka bir oraya girecek nesne yok. Aslında mesela burada sekiz tane yazı olsa ve yazı iki de sekizinci kolumda olmuş olsa o zaman ancak bu şekilde dolmuş olacak. Buna da hemen şöyle bir örnek verelim isterseniz. Bir de aynı satırda olduklarının nasıl olduğuna bakalım. O zaman da yine kolum burada birmiş gibi çalışıyor merhaba Mars. Aynı satırda oluyorlar. Üst üste olurlarsa da en son olan yani merhaba Mars olanı çalıştırıyor. Diğerinin çalışmadığını görüyoruz ama tercih edilen ve tabi olmaması gereken bir durum. Çünkü ikisi üst üste olmaması gerekiyor. Şimdi şöyle hemen bir şey yapalım. Kanalımızın e, ismine sol üst köşeden sağ üst köşeye şeklinde hemen bir tane satır fazla. Şimdi bunlara hemen bir Şimdi bunları grid olarak yaparken ilki dediğim gibi sıfır, kolumlu da aynı şekilde sıfır olacak. Ee, ikincisinin de row bir, column bir, bunların iki olacak. Burada temel mantık az önce de belirttiğim gibi hepsinin sırayla gelmesi. Eğer bu kadar e, arada mesela biz buna ikiden sonra beş yazsak da şu şekilde bakalım. Bundan sonra devam edecek olanlara da e, direkt göreceli biçimde şu şekilde yazarsak e, buna on yazmamız gerekecek. Buna da on bir. E, şunlara da hemen beş, altı, yedi. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi istediğimiz kanalımızın ismini soldan aşağı, sol üst köşeden sağ alt köşeye şeklinde yazdırmış olduk ve konumu da sabit bir şekilde duruyor. Şimdi burada biz hatırlayacağınız gibi bir, iki, beş şeklinde atlamıştık. Bu aslında şu an beş yerine üç şeklinde çalışıyor. Çünkü az önce de belirttiğim gibi arada herhangi bir nesne olmadığı için onun yerini almış oluyor. O yüzden bu aslında üç, bu da aslında dört şeklinde olmuş oluyor. Bu dersimizde de grid sistemini öğrenmiş olduk. Diğer videolarımızda başka Tkinter özelliklerine bakacağız. Kendinize iyi bakın.